Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapacağız bugün? Artık nedir yapmak istiyorum. Portalına tabii ki de sadece yani gideceğiz. Artık bir portalını yapalım. Ben 9 tane obsidian yaptım. Normalde arkadaşlar ben videoda yapacaktım. Aslında hani videoyu da açtım. Ama tam böyle 25 dakikalık çok güzel bir video oldu. Ama maalesef YouTube onu kaldırdı o videoyu. Ve yani ben de o videoyu maalesef silmiştim yüklediğim için. Ondan dolayı. Ben yanlış mı yaptım? Yanlış yaptım. Bravo. Yok, bravo. Ben gidiyorum. Alıyorum, geliyorum hadi. Arkadaşlar geldim. İndim ben bir kova doldurdum. Maalesef. Şunu da kıralım. Ve artık olsun portalımız. Bugün gerçekten çok yoruldum. Saat bakın 3 çeyrek geçiyor. Yaklaşık 12'den 1'e kadar çok eğlenceli bir yayın açtım. Bu arada arkadaşlar artık yayın açacağım. Nimo TV'den gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir şeyler yapacağım işte. Şimdi ne yapacağız? Şu üstümüzü bir boşaltalım. Şöyle bir atalım. Şunu at, şunu at, şunu at. Et dursun. Şunu at, şunu at. Şunları bir atalım ya. Bunlar ne? Kırık kırık bir şeyler. Şu dursun. Şunu attım. Abi şu yağmur kapatacağım ya. Vallahi hiç uğraşamam yağmurla. Arkadaşlar ben portalı şuraya yapayım diyorum. Buraya. Burası iyi bence. Ama şöyle 1, 2. Şu şöyle 1, 2, 3. Şu şöyle.
1, 2, 3. Şu şöyle. 2. Evet, portalımız hazır ve yanıma ateş almayı unutmuşum. Evet, çakmağımı unutmuşum. Arkadaşlar yapacağız artık bir şeyler. Yayın açıyorum artık. Yayınıma da gelin. Brawl Stars oynadık bugün. Yarın Minecraft oynayabiliriz. Anladınız. Bu yüzden arkadaşlar hemen hemen her gün yayın açmayı planlıyorum. Bu yüzden gelin. Beraber eğlenelim. Arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun hepimiz. Gitmeyeceğim tabii ki de. İlk gün gitmeyeceğim. Şu tarlamızı bir toplayalım. Bak ya, tarla kapısını açık olmuş. Ya bu niye şey vermiyor? Şu tarlamızı da toplayalım. Neyse şimdi ne yapalım? Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Güzel, çok uzun tutmayacağım arkadaşlar videoyu. Saati biliyorsunuz ve şarjım da azalıyormuş. Şimdi şu evin ikinci katını yapalım. Nasıl yapacağım? Nasıl yapalım? Ay. Şu odunları şeydeki şuradaki sandığa gidelim. Burada şimdi neler var? Şunları bir alalım. Bu kadar. Kapatalım, uçalım.
İkinci katı şöyle yapmayı planlıyorum. Şöyle bir kat. Gidelim. Arkadaşlar, ben şuradan biraz toplayayım. Sonra geleyim hadi. Sizi uğraştırmayayım sizi. Arkadaşlar, geldim. Yani bayağı bir şey yapıyorum. Eti de bir 64 tane aldım. Ondan şöyle 20 tane çevirelim. Ve tamamdır. Şimdi ise 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şöyle arkadaşlar, hiç uğraşmayacağım. Direkt fullleyelim. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun çünkü gerçekten kendimi hiç hissetmiyorum. Şu evin dıştan haline bir bakalım. Son durumuna. Bence gayet güzel oldu. Neyse arkadaşlar, gerçekten çünkü bittim yani ben. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.